Herkese selamlar. Yeni bir Bad North bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Şöyle yaklaştırayım hafiften. Biraz sesi açmışım. Şöyle kısayım. Hmm. Heh, bu. yüzde kırk beşini bitirmişiz oyunun. Öh. Nasıl o kadarı bitirdik hiçbir fikrim yok. Ha, en son biz buradan şuraya gidiyorduk. Anladım. Bakalım bu adaya. Şurada ufak bir ev var. Burada okçu komutan. Direkt okçu geliyor. Tutarız üç kişi burayı. Yerleştir. Şimdi sen şuraya. Bir şey söyleyeceğim. Heh, pardon. Sesi kısmışım da ondan sesi gelmiyormuş meğerse. Şu elemanlar da aşağıda dursunlar. Şu okçuları da düşmanın geliş pozisyonuna göre. Yani şuraya atacağım. Atlayanlar geliyor herhalde. İki kılıçlılar. Oğlum vursanıza. İki kişi herhalde tutar bunları. Ha, k- a- atlıyorlar. Tamam. Sen şuraya. Sen şuraya. Başka bir yerden adam geliyormuş, şu anlık gelmiyor. Aha. Aa, düşündüğüm şey olmadı. Dur, devler geliyor. Devler buradan çıkar herhalde. Sizi bir yenilesem reis. Sen şuraya girsem bir. Hayda. Oğlum bu ne ya? Bu eleman gene tek kaldı. Sen gene yenilen. Şurada. Bunları da indirecekler gibi.
İyi iyi kesiyoruz en azından. Ama bu ev ölecek gibi gözüküyor. Yani altın maltın gelmeyecek. Yanacak az daha. Kaç sen gene. Ölecek yoksa. Ya o devleri kesmesi bayağı zordu. Keskin silahlar? Yani anlamadım hocam. Bir bakacağım özelliğine. Ekstra hasar veriyor. Tamam iyi. Bu hızlı hareket ediyormuş. Etsin. Şimdi ne yapıyorduk biz? Aa, altı altınımız var zaten. Bir sonraki tura geçelim. Generaller bir yenilensin komple. Ölüm ne nasıl gidiyor? Ölüm yok ya. Bir şey olmaz. Ölüm çok yakında değil. Şu adayı, her yeri delik deşik olan bir ada var ya. Şu Archer'da sil, bu Archer'da yerleştir. üç kişiyle ben bu adayı rahat savunurum. Zaten şu Morton'un ada- adamları gelişmiş olduğu için. dört dakika olmuş. Nereden geliyorlar? Buradan. Şu hemen şuralara kurulun hocam. Morton'u da seçeyim şöyle. Okçular da gelsin şöyle. Normal düz adamlar da var. Şey adamlar da var. Buradan başka yere geçemezler zaten. Tamam, bu adamın şeyi var mı? Varmış. Tamam. Okçuları şuraya çek. Sonra bir grup da şurada dursun.
Tamam, fırlatma silahlılar geliyor. Siz siz. Oğlum ben sizi bir yenilesem mi? Portier sen çık yukarı. Ben bunlarla tutarım şimdi. Çünkü bunlar daha zayıf ya. Ondan dolayı. Gayet iyi tuttuk ama ha. Finale devler falan gelirse devleri de keseriz. Gelişmiş seviye piyademiz var ya. Şu eleman. Şurada şu bombasını deneyelim. Gerçi deneyecek adam kalmayacak. Deneyecek adam geldi. Şunları kesin de hemen. Tek bir noktada toplanacaklar ya zaten. Hadi bir bombayla bir patlatalım hepsini. Hiçbir işe yaramadı. Saldır oğlum. Ben şu bomba işini halledemiyorum ya. Oğlum ite bak ya, ne ara oradan geçti. Aa, attım bombayı da tutmadı. Erken atacağız bombayı. Şu zamanda ilerliyor ya. Ondan dolayı erken atacağız bombayı. Şimdi hepsini bu ıı, usta piyade seviyesi falan. Bunu zaten şeye geçirmişiz. Usta okçu, okçuları bunun usta zaten. Bunda şimdi şey usta oldu. Bu hiçbiri düz şey değil yani. Bir tek bu düzdü, o da öldü zaten.
Yerleştirelim hocam. Küveni geliştirmiştik zaten. Bunları nereye koysak? Siz şurada durun. Okçuları zaten usta okçularımız var. Çok güzel bir mekan aslında. Çok girintili çıkıntılı olmasa. Bir de az adam geliyor şu an. Ya okçular bir sıksa patlatacak gibiler. Ama arkadan da adam çıkıyormuş işte. Öyle bir sıkıntı var. Koş oğlum. Siz yenilenin. Siz bunları kesin. Diyeceğim de. Kes kes kes. Yoksa bunlar bu ok- okçular bunlara da sıkacak. Dur. Dur. Dur dur. Temizleyelim bunları. Adamları denize dökeceğiz galiba. Aa, bu arada cidden denize döküldü adamlar. Mükemmel yani. Sen burada dur. Adamları denize döktük ya. Aha. Arkadan sneak atak ye- yiyeceğiz. Şöyle çekeyim adamları hızlıca. Bir de kaça kaça vuruyorlar ya. A- acayip sinir yani. Sen kaç. Kaç oğlum. Daha şöyle yapalım. Neyi nereye koyacağım hiçbir fikrim yok. Neyse bunları tutarız. Şöyle arkaya çekilsek. Heh tamam. İyi iyi. Yıkın şunları. Sen şuraya. Hızlıca. Sen de nereye gelsin bu da? Bu da şurada dursun. Okçuları mı var? Okçuları var. O zaman geri çek. Bu burada dursun.
Bizim general çekti Allah'tan son saniyede vurup da. Çek şunu şuraya, çek şunu şuraya. Oğlum her yandan geliyorlar. Buraya dört kişi dalsak daha iyiymiş bu arada. Ama zayıf zayıf geliyorlar hep. Hep zayıf zayıf geldikleri için atlıyor bir de bunlar ya. Ekran acayip karardı. Aha! Bizim eleman. Hemen yenilenmeye. Archer'da kaybettik. Ay, ay. Tutar zannettim. Buradan yeni karakter almaya gideceğiz. altı karakterin üstüne çıkamıyoruz ya. Mutlaka bir patates oluyor. Archer'da o kadar yatırım yapmamıştık ama yine patates oldu adam. O da öldü. Bu da öldü. Archer'ın bir de şeyini aldıydık. Mızrakçısız ne yapacağız gibi geliyor. Şu Owen'in ileri fırlamasını versen bana. Uçurumdan aşağı zıplıyormuş eleman. İyi iyi zıplasın. Tabii ki de bu tarafa doğru gideceğiz. Okçu var mı? Tamam, Fandor var. Morton var. Portia ile Owen'a gerek var mı? Yok. Morton zaten gelişmiş bir şey olduğu için. Buralardan da çıkamıyorlar. Ne geleceğine çok bakmadım da umarım doğru düzgün bir şey gelir. Ha, bunun gibi mesela. Ya cidden adamları parçaladı. Son saniye geri çekmeye çalıştım da yok. Hata oldu. Oğlum temizleyin şunları. Neyse bu adamlar birazcık daha gelişmiş geliyorlar ya. Onlar o yüzden para harcamamıza gerek kalmıyor. Saldırsanız oğlum. Ya bu evi salmaya niyetim yok açıkçası. Eğer bak bu adam da ölürse demek ki Dağ gibi adamı yedirdim ya. Ay, yap, yapılabilir hatalar benimkiler. Yani onun onu tutacağını zannettim de tutmadı. <laughs> Dört okçuyu kesin de şuradaki üç okçuya gidelim. Tamam ben şu sizi şöyle şuraya çekeyim. Ay bayağı denize dökülüyor adamlar ya. Acayip güzel oldu bu arada. Denize dökülmeleri hoşuma gidiyor. Allah'tan bunlar da hemen e, eve saldırmıyorlar da enayi gibi bekliyorlar. Okçu oldukları için. Vurabiliyorum. Bekleyeyim o zaman diyor. Burayı iki kişiyle tutmuştuk değil mi? Şok yağmurunu alalım mı? Hocam para mı vardı alıyoruz? Para mı vardı alıyoruz? Tamam, kalanlarla da burayı tutarız rahat. Ha, Morton'un bomba özelliğini kullanacaktık. Unuttum ki. E geliyor yine deli oğlan. Abi bunlar çok deli ya. Atlıyor ya. Geçen sefer üç dört tanesi yüzünden kaybettik koca generali. Oğlum şişleyin bunları. Oğlum tam şey yapılacak şeydi ya bu arada. Cidden. Dur, yüksek bir uçurumdan atlama. Şunu deneyelim şöyle. Nerelere atlıyor? Buralara atlıyor. Tamam. Deneyiriz, deneriz şimdi. Sen şuraya saldır. Oo, mükemmel.
İyi özellik bu arada ha. Direkt uçurumdan atlayıp üzerlerine çökmesi çok iyi özellik. Sen şuraya. Bu elemanlar okçuların yanına gelirse okçuları büyük ihtimalle biç, biçeceği için. Allah'tan hızlı ölüyorlar da. Bir üç üç beş kılıç sallayıp öldüğü için kolay kolay geliyor şey yani. Ya bir onun bir de yenilenmesi varmış. Çık sen şuraya. Yenilenmen ne zaman, ne zaman bitecek? Ha, hala devam ediyor. dört adam için atmam da. Ha tamam geldi. dört adam için atmam da. Dur daha gelmedik. Dur. Saldır. Direkt temizliyor ki. Çok iyi özellik. Aşırı iyi özellik. Direkt temizliyor yani. Arkadan filika mı çıktı diyecektim. Şunu şöyle çek şuraya. Allah'tan in- indiriyoruz bunları da. Bir tanesi bile çok sıkıntı çıkartıyor ya. Evler kan oldu. Kan kan. Aa, hemen yenilemeye. Böyle üç üç adamı kalmış zaten. Önemli bir savaş falan dedim de az önce. üç adamı kalmış zaten. Vur şunları oğlum. Şunları vur. Önemli bunlar. Aha bunlar karaya çıkmadı. Gayet iyi. Bunları keser bunlar. Kriz, kriz zamanı, kriz zamanı. O ev gitti büyük ihtimalle. Atmayın, atmayın. Yanarken şey veriyor. Bu adam niye burada ya? Orada bırakmışım adamı. yirmi bir dakika olmuş. Hey. on üç. Şuradan şu Owen'in şu özelliği gayet iyi. Daha fazla hasar falan veriyor. Ver ya sen bu elemanı. Neyse bu bölümde de general öldürdük. Gelecek bölümde yeni bir tane alacağız. Ondan dolayı hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Yani altı generalin üstüne çıkıyoruz. Bir de şu aradaki adamlar, kastığımız adamlar da yani çok boş adam değil. Özellikle bu eleman. Keşke ustadan elite çevirseydim, çevirseydik bunları. Bunları da elite çevirmek, çevirsek olabilir. Bu elit mesela. İleri fırlama, bomba özelliği için.
Mesela burada ne geliyormuş? Haritaya çık. Mızrakçı geliyor. Kaybımız <laughs> yok. Neyse, çok fazla gülmeye de gerek yok. Videoyu kapatalım şimdi. Yani doğru düzgün bir kapatma tuşu olmadığından dolayı.